Çok diyorum aşırı dedi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Desene kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bir gün hanım işkence yapacağım.
<laughs> Bugün Harun'la kışkırtma yapacağız.
Hayır. Ben çıldırırım vallahi.
Bugün aile boyu turuf yapacağız. Evde kalan keklerimizi değerlendirip bu şekerlere batırıyoruz. Göster lan.
Gösteriyor mu? Görüyor anne.
Bak bu.
Ha, tamam. Bugün dedemler çok kalabalık. Ondan ötürü bolca yaptım turuftan. İnşallah beğenirler. Tadı gayet güzel olmuş. Şimdi aşağıya da ayıracağım. Diğer teyzelere. Şöyle. Şöyle bolca koyalım.
Benim çabuk pişer şeylerim, yemeklerim.
Şöyle. Şöyle. Evet anne video çekiyor. Tamam kıl anne.
Buraları müzik koy abla.
Yok gerek yok. Doğal olsun. Bir şey diyor musun amcacığım?
Diyorum.
Dedi Allah aşkına.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yeter mi?
<laughs> Yeterli tamam.
Oldu.
<laughs> Sevgilimle tur atıyoruz.
Son bir kişi kaldı be Metin.
Ortamda böyle.
Aa bak şurada. Yukarıda saklanıyor köşede. Senin için az şu an.
Dede ne yapıyorsun dede?
Kalksın mı? Koyayım mı? O zaman
Torunum ne oldu? Sen niye ağlıyorsun ya?
Çocuğuma kızmışlar, onun için ağlıyorum.
Aa ben aşkıma verdim telefonumu yoksa. Anne çık oradan gözükme sen. Dede ne yapıyorsun dede?
İyiyim dedesini, sen ne yapıyorsun bakayım?
Dedemle 20 yaşlarındayken çok böyle espriler yapardım. Onu uğraşırdım ama şimdi artık büyüdük değil mi dede? Ha?
He?
Ben büyüdüm değil mi artık?
Büyüdün elbette canım.
Aşk olsun dede.
Çocuk sahibi oldun, hala büyüdün mü diye soruyorsun ya.
<laughs> Aşk olsun dede. Ben hala minik bir torununum senin. Ama en çok beni seviyorsun değil mi dede?
Ben herkesi çok seviyorum.
Kameraya oyna, en çok beni seviyorum de ya. Hadi ya.
Herkesi çok seviyorum.
Hayır beni en çok seviyorsun.
Herkesi. Seni çok seviyorum hakikaten ben.
<laughs> Adamımsın dede. Niye beni çok seviyorsun dede? Çünkü benim
Sen ilk torunsun.
adam. Ama üçkağıtçılık ediyor. Sen şimdi Hatice senin ilk torunun.
Ya vallahi ciddi söylüyorum. Sen olduğun zaman çok seviyorum seni.
Arkadaşlar dedem tamamen kameralar oynuyor. Benim dedem erkek torun daha çok seviyor. Harun kaç tane kelime çektin Tosun'u?
3.
3000 tane.
En az 3 tane vurabildim adamları.
Biz orada kelime tevhid çekerken
Bunu da paylaş.
paylaşacağım.
Millet.
Daha demin oğlumu ağlattım da paylaşacağım. Hain domdom. Semanur bir olmayan matematiği. Devam et, devam et Recep İvedik gibi.
Oyun kuruyorum.
Tepki görürsünüz oğlum.
Getir anne, getir getir buraya bir getir.
Oyun kurdum.
Gel. Gel.
Hi guys brother.
Ya ben onu diyemiyorum artık.
<laughs>
Gel.
Ben dua etmiyorum burada.
Gel gel oğlum. Oğlum sen benden niye korkuyorsun ya?
Kesinlikle kelime-i tevhid üzerine dinliyor.
Ben ne yapıyorum sana?
Ben abdestin niyazındaki çocuğum ben.
Tabii tabii.
Buradan cimcikliyor mu lan yoksa elimi? <laughs>
La.
Oğlumu bırakır mısın?
Hadi ya.
Bak işte çocuğa işkence, çocuğa işkence.
Tamam. Kurun siz kurun.
Kurdum zaten.
Grubumuzun, tayfamızın en minik üyesini ağlatıyorlar. Annem kıyamam sana ben.
Tamam.
Ağlatma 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 oğlumu lan.
Ay ay.
Bir durun lan, bir durun.
Ya anne ya oğlumu ağlatıyorlar.
Bir durun ya.
Aşkım.
Oğlum bak bana dur bir saniye bir durun.
Oğlum bura ne böyle?
Teyzesinin bile içi gidiyor orada.
Uzaklaşın. Çekilin kardeşim. Korona var.
Sosyal mesafeyi koruyun. Dedemlerleyiz millet.
Bana bir bak. Oğlum bak bana yanaşmayan tek bebek sensin.
Ve bir tek ağladığı insan da sensin. Bir sağlık ocağında hemşireye böyle ağlıyor, bir de sana.
Niye ağlıyorsun oğlum? Niye ağlıyorsun oğlum?
Yoksa benim oğlum gayet sevecen.
Niye ağlıyorsun?
Like atın, abone olmayı unutmayın.
Heh, adamım.
Sen biraz büyü, ben seni biraz öldüreyim aynı böyle gibi.
Ben
Çocuğa işkence yapıyorlar, görüyorsun.
geldi deniyor.
Ha benim sarıcın oğlum, sarı civcivim.
Allah çek bunu çek. Çek.
Benim oğluma keltoş diyenler utansın. Hadi göstersene oğlum saçları Semanur. Bakın arkalarda azıcık bir şey var.
Onu bırak. Ortadaki.
<laughs>
Onu o kalsın.
Oğlum.
Bak be.
Memo. Memo.
Oğlum bokları kaldırayım mı?
Sade o.
Memo.
Kalsın mı?
Oğlum sevmiyor seni işte, zorlama. Grubumuzun en küçük ve en tatlı üyesi.
Alo.
Allah'ım şu tatlılığa bak, subhanallah.
Ablamları oraya baktın mı?
Tırnakları uzadığı için yüzünü hep çizmiş. Hep çizmiş buralarını ya. Ona bile dayanamıyorum ya. Ona bile kıyamıyorum ben ya. Değil mi annem? Değil mi pamuğum benim? He anneciğim, pamuk oğlum benim.
O şarkı neredeymiş?
Pamuk oğlum, pamuk oğlum, pamuk oğlum.
Şarjı yok mu?
O elleri yesinler mi annem? O elleri yesinler mi oğlum? Mehmet Çetin. Ne ayakları duruyor ne elleri duruyor. Oğlum. Tosunum. Pıçık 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 pıçık.
He.
Pamuk, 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 pamuk. Subhanallah lan kirpikleri ne kadar güzel Sema.
Sniper var, sniper var.
Sema lan. Mehmet Çetin kirpiklerini gördün mü hiç? Oğlum. Alayınız teknolojinin köpeği olmuşsunuz lan.
Sen sanki Kullanarak neler yapmıyor ki?
Karşıda bir yerlerde bak.
Ben mi? Katiyen.
Oy.
Metin ben çok oynuyorum lan. Sosyal medyayla çok uğraşıyorum. Deyin bana.
Nerede vurdu?
Vallahi ben.
Sema hep böyle atırsız gibi gider arkadaşlar. Semaların mutlu olduğu nadir anlardan.
Otur dur. Okunayım dur.
<laughs> İğrençsin sen. Oğlum bir oyun için değer mi lan? Değer mi lan Allah aşkına?
Oğlum. Bunlar
<laughs>
yok oldu. Vallahi benim oyunum yok oldu. Sen benim oyunum yok oldu. Enayi.
Kışkırdım lan.
Oğlum sen güzel de Samet vurdu lan beni.
Nasıl?
<laughs>
Bak eldiven düşün ama hep çakacağım ha.
Attı beni oyundan. Beni oyundan attı.
Kim?
Tekrardan git.
Oh.
Kim attı oyundan seni?
Oyunda diyor ki bokunu yiyin vurmayın. <laughs> Ne öyle bir şey dedi anlamadım ben.
Geçen de şey diyor ya. Beni niye vurdu, ben daha silah seçiyorum.
Ne kadar işte söyledim bokunu yiyeyim diye ya.
<laughs> İyi. Ne meraklıymışsın lan.
Yok ben bağırarak
Ama çok hassastır benim bu. O da gülüyor.
Buradan iyi.
Mehmet Çetin sen kimsin? Dayısının gülüsün değil mi oğlum?
Gole gole.
Harun desene hani.
IP mi?
Aha.
Dur söylüyorum.
Dayısının geli.
43.96.
Gel.
Kaç?
Ben kafana vurayım.
43.96.
Ben size bir dokunsana Allah'ın seni.
Samet
Oğlumun ensesine niye dokunuyorsunuz siz? Allah'ım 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 yiyeceğim yiyeceğim.
Aboneyim abone.
<laughs>
Ağzıma sen.
Hayır abi ya.
Bilekleri cebimde.
Vay amına koydum birisini kılıç yok lan.
Bağlı lokma tatlısı.
Samet.
Abi ben sen mi olayım ya?
Aman hadi hayırlısı. Ayak
Bunu şey bir aylıkken de yapıyordu. 10 günlük de yapıyordu.
Aboneyim abone.
Adam seç.
Bilekleri cebimde.
Samet. Kimi arıyor? Alıyor.
Bağlı lokma tatlısı.
Ha?
Kimi alıyor?
Aman hadi hayırlısı. Bakın bırakacağım.
Küfür ettim ha, o çıktı.
Sema saçmalama.
Samet kimi alıyor?
Bekle.
Bir de çocuk gelişimi okuyor bu kız ya. Okudu bitirdi mezun oldu gerçi pardon.
Bırakamıyorum.
<laughs>
Bıraktım ve aldım.
Benim girmiyor oyuna. Değiştirme alacağım şey mi?
Bakın şimdi darbuka.
Girmiyor benimki oyuna çok
Darbuka şov. Masaj gibi oluyor ona.
Sığmıyor da kucağıma maşallah subhanallah. Teyze!
Samet kimi alıyor Samet?
Ya abi beni bekle.
Teyzemin bakışlarına bakar mısınız?
Neyi kim alıyor ya?
Bu benim en büyük teyzem arkadaşlar.
Birini sağ.
Ben terörist.
Benden daha geç duruyor çakal.
Sen abi botları düşünsene.
Sabah önünde.
Bırak ya, savaşalım şunu.
Mehmet Çetin.
Sahiplerini arıyoruz.
Mehmet Çetin.
Oğlum bunlar çok iyi lan.
Hadi benim oğlum. Hadi benim aşkım.
Samet 17
Neydi?
Gülme lan.
kişi var.
Nereden düşürüyor?
Neydi?
Ayağına geliyor çok güzel.
Gülme lan. Şerefsiz nasıl gülüyor ya?
O gülüşünü yerim seni. Sen herkese gülücükler dağıtma.
Öldün mü lan?
Öyle dağıtma dağıtma.
Param vardır lan.
Oyuna girmiyor, ben de oyun oynamaya çalışıyorum.
Ne torunum var dede?
27.
Ne bileyim ya ama.
Ben sahipleri 27.
Akşam gidiyorum.
Nasıl akşam 7'de bilmiyorum.
Ne olacak?
Selamünaleyküm.
En sevdiğin torunu kim?
Tabii ki de ben. Dede bak kameraları oynama.
Burada konuşuyor.
Daha demin kim dedi sen seviyorum diye?
He?
Harun'u, Harun'u, Harun'u.
Kimi seviyorum dedin daha demin?
Dermanı seviyorum dedi.
Şimdi?
Allah seni Metin koşturuyor.
Ya hangi birini, hepinizi de çok seviyorum. Ama yani kucağımda gezdirecek kimse en çok onu seviyorum.
Dede dümen dümen. <laughs> O zaman bunu. Aman bu da böyle kendini kapatmış. Oğlum.
Ben çok iyi seviyorum. Abi yerimi çalmışsın.
Ha. Ne Harun kucağa gelir, kucakta taşıyor.
Yerine şimdi şey alır. Yemek çekin ha.
Samet değil mi abi?
Yetmezse tabak var.
Ben kucağıma
Şey, yukarıda var tabak.
Sofra kuruyoruz. Sadece o yok tabii ki arkadaşlar. Annem dolmada sarmış. Ben de tatlı yaptım. Truf yaptım. Teyzem menemen yapmış. Şu gördüğünüz şahıs. Bu işsiz. Dedem emekli. <laughs>
Bu işsiz.
Yo yarın işi var benim kardeşim. Sen ne diyorsun teyze? Ayıp ediyorsun ha.
Şimdi de boşaltacak işte. Nasıl yapayım onu ben yapamıyorum böyle çocuğum öyle sanki şey demişim gibi bir dönem yap dedim. Böyle bir şey böyle bir şey.
<laughs> O ne yemek kız Sema?
Hiç sevmem boncuk makarna.
<laughs>
Makarna seviyor musun?
Geçen gün aldığım makarna bu.
O kadar makarna yok. Ki var ya. Kelebek aldık biz sana.
Bu nereden geldi?
Bak getirdim. Annem de gitmiş boncuk almış. Küçücük ya ağza gelince böyle çok bir şey geliyor ya.
Ben onu salata makarnası yapmak için almıştım. Buraya getirdiği almadım. O kadar makarna çalır mı?
Lan çocuklara şiddet hayır.
Sonra kendisi vurdu ayağına.
Sen de vurdun ya.
Çocuklara şiddet uygulamayacaksınız.
Şey yapacaktım.
Çocukların kafasını ezeceksiniz.
Bak bak.
Ay bir şey yapacaktım.
Bu tam dümenci.
Sen kaç tane torunu vardı Zehra?
Bu var ya tam dümen.
Yapma lan!
27.
Oo arkadaşlar kalabalık
22 lan nasıl 27 torun?
Nasıl 22 ya?
olunca ortam böyle oluyor, kusura bakmayın.
27 27. Bak her zaman şurayı saklatıyorsun bana.
Nasıl 27 var?
5 Sultan şey Zehra.
Tamam.
4 sen 9.
9.
6 Sametler.
9.
10 bak 11 4 biziz 15 16 biziz.
La adamı dondaş edeceksiniz lan!
10, 15,
Kızım matematik bitti
Dondaşı!
16
zaten.
15 bak.
17 18 19 da bunlar.
Bak 4 ben. 5 de Zehra 9. 3 tane Ayşe teyze 12.
12.
4 tane dayı 16. 6 da bu 16.
Hı.
Kaç yapıyor 6 daha?
22.
22. Nerede 5 çocuk?
Daha 27 geçen hesapladık la.
Kızım 5 çocuk nerede?
<laughs>
Lan sen mi hesapladın?
Sen
He?
Ya anne bu kızın matematiği yok.
Ama
Niye zorluyorsun kızı?
Eğer torunları sayarsan 27 yine 22 olma 25 oluyor.
Senin ağzına desin.
Ha, 2, 1 bunda var, 2 de Samet var, Hüseyin de var.
Yalan sen beni tutmak zorundasın.
Oğlum burada kaostan beslenerekten benim eşarbımı yiyor arkadaşlar.
Nerede mi hesapladım balık
Bırak anneciğim.
Ha?
27 torun nerede?
Hayır, ben hesaplamadım ki.
Adamı kandırıyor 27 tane diyor.
O beni aradığında sıkıştıracak ki ortak alayım.
Anne bir şey diyeceğim.
<laughs> Kızın matematiği yok işte, yok yok.
Anne makarna
Ispanak yemeği de var ya kızım.
Babam ıspanak nerede?
Gayet lan kıza.
Orada yerde.
Sema!
Hadi de.
Yerde.
Ölmeden 27'de siz tamamlarsınız.
<laughs>
Ya Allah.
Biri bende zaten dedi.
25 oluyor kızım. 1'e 27 değil.
Allah Allah.
Ha, işte siz yapın.
Olsun canım. Aramızda 3'ün 5'in lafı olmaz değil mi?
İşte siz yapın orada.
Ortayı tamamlıyor.
Ne yemek getirdin kız?
Abartma, seviyorum ıspanak.
Ay hiç sevmem.
Ya şu Ayşegül de gelsin hep beraber yersin beraber.
Kız sarımsak şeydi bu.
Ömer sarımsak yok mu?
Arıyorum Ayşegül'ü.
Varsa doğrayayım hemen dede.
Ah kaos ortamından besleniyorum şu an. Sizi severim.
Kızım bak şu balkonda vardır ya.
Anneş. Paşam.
Ya ne bileyim sen.
Sen Celal menemen de getir iki tabak be.
Annesi ballarını kırdık. Ne varmış Harun?
Abla orada.
Ha, dedi zaten Mina ya.
Dünya varmış dünya.
Dedi ki buraya geleyim çok.
Neden dünya varmış Harun?
Bunları yaptım.
Bir şey de olmadı lan.
Bu çocuk çok fazla doğal ya.
Ha başka.
Ay bunu iyi var.
<laughs>
Yapma yapma.
Ay Harun ya.
Niye soğuk yiyeyim?
Ya oğlum şu lafı demeyin. Ne zaman? <laughs>
Hayır.
Ne zaman şu videoyu çeksem?
Şimdi giydiğin cevabın kalı kamera.
En sevdiğim ortam.
Ulan abi.
Ama en sevmediğim yemek.
Anne sen yemek yedin mi?
Dede!
O kadar ya.
Kalabalık olmak nasıl bir duygu? Bize torun versene.
Kalabalık olmaktan iyi bir şey yok ki.
Yarın da biz
Çok boğaz var ama.
Şurada masraf var.
Yarın da.
Ne kadar boğaz olursa olsun kabağı ağaç dalıyla güller.
Vay.
Ağacın dalı olmadığı zaman rüzgarda çıkmaz, gölgesi de olmaz.
Ya alkış.
Tane ağzına yazın Halil Bayraktar.
Vallahi var ya dede.
Celal.
Efsane bir sözdü ya.
Şu makarna.
Gerçekten öyle ama.
Yeme altı yiyecek mi?
Yani?
Abla yiyecek mi?
Böreklerime bak.
Annemin börekleri.
Metin sen ne yapıyorsun orada?
Baba ağaç dalıyla
Aşkım.
Her lan.
Kalabalık bereketli mi dedi?
Neden istiyorsun?
Ay, nereye?
Ben nereye oturacağım anne?
Gelmiyor. Şöyle gel.
Sen buraya otur, ben orada bir yerlerde yerim.
Mina için yer ayırdım neden?
Ben oturabilir miyim?
Ana kim kamerayı aldı?
Boş ver onları sen şurada.
Bu gel şöyle gel.
Ay sen diyor.
Üstü.
Ne?
Gel bu yana Harun.
Ya Allah
Oradan köşeye gideceksin.
Sen abla. Sen abla bana ya abla ya.
Güzel. Gel gel hadi.
Çok az koydum.
Yok.
Gel bir şey olmaz gel.
Arkadaşlar size doğal mukbang çekiyorum. Mukbang neyse.
Yok güzel olmuş sen gelmedin.
Ben istemiyorum. Ama akşama da çeke de koyacağız. Onlar da koyacağız.
Tamam ya.
Koy be.
Teyze tuz verir misin ya?
O yemeğe koymuyor.
Abla ya şunu ben silsem ne olur?
Koy lahana dolmasını yer o.
Abla ya ben
Seyran bak arkanda tuz var oralarda.
Anne sen bakın.
Allah Allah.
Yok dedi.
Şunu silsen olur.
La Metin otur şuraya.
Ya keserim ya. Bak esnafım şey yapma.
Mina var Mina.
Sileriz gel.
Mesela millet saklayın binaya meraklıydım.
Bana bir makarna koyun ya. Arkada onu yerleştirin yanına.
Bana çok meraklılar sanıyorlar Mina sanki.
Ya ben yıkıyorum.
Niye yemiyor?
Şuradan gel.
Dolma kara lahana söyleyeyim sana.
Şenaz tuzunu getirsene.
Kara
Dolma ıspanak yemiyormuş.
Şunu versene. Nasıl ıspanak yemiyor?
Makarna var ya.
Kız dökülüyor da.
Niye?
Kara lahana var.
Ne oldu?
Yok dedi. <laughs>
Ya bu tutmuyor mu var dedi abartma.
Abone olmayı, like atmayı, dislike atın.
Evet.
Senin yüzünden
Ötüne ver Harun, yiyecek misin onu?
Tamam sen geldin.
Lan.
Nerede? Ne var ya? Bunu babamın doğru yedim ha.
Teyze tabağı.
Ya tuzu gelsene.
Fazla da yok, fazla tabak al dedim değil mi?
Vallahi ben
Oğlum niye korkutuyorsun çocuğu? Bırak yesin ya.
Lan oğlum kaşığı bırak lan.
Hamza Hamza.
Lan. Yerim o ağzını annem, sen onu nasıl yiyeceksin?
Herkes tepki verince, bak herkes tepki verince nasıl şey yaptı görüyor
Ya Harun.
Harun girdi seninki.
musun? Nasıl korkunç herkes.
Kaşıktan girişti.
Vallahi bak.
Hamza.
Yiyeyim kendisi çekiyor bak.
Harun bak gelsin bir de kaşıktan girişti.
Nasıl bakıyor herkese?
Bilim ya. Eskiden ben de yapardım çok.
Şimdi sırada çay. Kalabalık olunca böyle oluyor.
Tüm suç bu ahmak adamda. Zaten belli ki bu Nilüfer'in aklı yok. Bu kızın aklı dengesi yerinde değil bence.
Biraz gidecek.
Tek suçlu adi it işte.
Şener.
Hı.
Şuraya götürdü.
Tam benim oğlum uyuyor. Annesinin bal lokması. Anlat da dayımla olan ilgili anıyı.
Dayımla çalışıyoruz böyle. Bir pantolon götürdük. Dayım bana diyor ki şey, şort gibi şey yap diyor pantolon ki. Ne diyorum kesmem diyorum böyle. Dayım benden iddialaştı, pantolonu kesti. Ama güzelce kesti bana. Lan neyse ben bunu giydim. Daha onu giyiyorum ya. Yarım saat takılıp kendim çıplak hissediyorum böyle.
<laughs>
Dayı beni kesem ben bunu giymem. Bana dedi ki küfür etti bana. Giymezsen giyme dedi.
Dinleyin bak dinleyin. Donu nasıl kesmiş.
Aldı kendisine. Ben bu doğru pantolonumu değiştirdim. Kendisine. O da acele yapacak derken donu yamuk tutuyoruz. O da donu bir kesmeye başlıyor. Tam şuradan göte kadar. <laughs> İki tarafı.
Sansürlü konuş. Kalçaya kadar da mesela. <laughs> Mabağına kadar, popoya kadar.
Ondan sonra neyse kalçaya kadar şuralar filan duruyor. <laughs> Ben giyince pantolonu her doyuyor.
Anlarsın ki.
Lan dayı diyor onu çıkar. Ne olur diyor işte beraber gidiyoruz.
Arkadan hava alıyor, haberi yok. Nereye gözüküyor Metin?
Nereye geldi ki ne korunmuş.
Ha, geziyormuş bir de. Görünüyor mu poposu falan? Amanin.
Tam şuraya, tam şuraya.
Abi, abi, biz abi.
Dayımın donu yamuk kesme anısı bu da.
Ondan sonra çıkartıyor.
Lan oğlum daha küçük, onu öyle yapma lan.
Lan ne diyorum çıkar. Ama erkek hani bir yüzüne diyor herkes, tamam mı? Lan erkek bize soruyor. Ne oldu oğlum diyor. Erkek bana gidip dayı diyorum donum diyorum yamuk kesmişsin.
<laughs>
Dayı diyorum yamuk kesmişsin.
İnsan babasına güler mi lan?
Dayım o pantolonu
Aa, komik ne abi?
<laughs> İnsan babasına güler mi lan?
ben gidip bir şey dayım dedi.
Arkadaşlar şu gün batımının güzelliğine bakar mısınız? Dedemlerin evinden gözüküyor bu manzara. Ve nefis. Bence çok güzel. Size de çekmek istedim bu anları.
Bugünümüz çok güzel geçti. Dolu dolu bir gündü gerçekten. Değil mi Hamza? Hamza Allah senin etmesin.
Halam duymasın, halam duymasın.
Yıktı her yeri. Bakar mısınız şu güzelliğe? Sence de güzel değil mi?
Ya her gün böyle güzel.
Artık dedemlerden dönüş vakti. Çok eğlenceli bir gündü her zamanki gibi. İnşallah siz de bu ailenin bir parçası olursunuz. Bize destek verirsiniz. Öyle yani. Arabamıza doğru yürüyelim.